Selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ben her zamanki gibi işe gideceğim ve hazırlanırken çekmek istedim. on beş dakika içinde hazırlanmam lazım ama yani video çekmeye vaktim olmadığı için yani başlatmak istedim. Öyle. Şimdi hazırlanacağım. Sadece elimi yüzümü yıkadım. Tulum giymeye karar verdim. Çünkü iş yerinden, işten sonra dışarı çıkacağız arkadaşlarımla. Hazırlanıp geliyorum. Bunları giyeceğim. Biliyorum çok kırışık, buruşuk artık ne deniyorsa. Ama ben tek yaşadığım için, annem yanımda olmadığı için ben de ütülemeye vaktim yok. Ama zaten üstüme giyince cuk diye oturduğu için bu şekilde durmayacak. Tulum çok kısa geldiği için bunları giydim ama bunun arkası böyle ve kemerimi bulamıyorum. Bu sürekli düşüyor böyle, şuraları falan çok pot duruyor o yüzden ama yapacak bir şey yok galiba. Kemerimi arayacağım bulabilirsem. Buna bu yakıştı mı ya? Pek de yakıştıramadım ama beyaz bir şey giysem daha güzel olurdu. Ama onu da bulamadım. Üf, yani bulamadım derken büyük ihtimalle kirli, ondan bulamadım. Yoksa bulurdum. Bu arada saçlarımı yaptırmıştım. Yani yaptırmıştım dedim, cila attırdım ve cila attırdığımı kime söylesem diyor saça cila mı atılır, yok araba şeyi yok bilmem ne, tabii erkekler böyle diyor. Ama güzel olmamış mı? Gözlerimi de değiştirdim. Ben çok beğendim saçlarımı ya. İnşallah böyle kalır da işte benim saçlarım dalgalı olduğu için pek de böyle kalmayacak. Uf, bunaltı geldi şu an. Ama dağıtmam lazım. Boşuna mı yaptırdım? Tırnaklarım çok kötü baksanıza. Bunlara da protez yaptırmayı düşünüyorum inşallah. Perşembe günü ve işe o zaman birde gideceğim. Randevu almak çok zor oldu. dokuzda falan kalkmam gerekiyor. Ve ben zaten dört beş gibi uyuyan bir insanım. Ama tabii ki de yani yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Çıkmama on dakika falan kaldı. Ben bu kadar çabuk hazırlanabileceğimi düşünmüyordum. Şimdi su içeceğim. Su da sirkeli su bu arada. Yani bir işe yaramadığını biliyorum ama ne bileyim ya. Belki yarar. Ayran çıkardım. Bir de canım ayran çekti. Acaba iş yerine mi götürsem? Çünkü orada da zaten döner falan yiyorum. O yüzden hani dışarıdan evde ayran varken zaten bunu da ben içiyorum. Onu da ben içeceğim. O yüzden ayrıca ayran almaya gerek var mı diye.
<sighs> Düşünmek lazım. Çok kötü bu arada, boğazım yanıyor ya. Benim yavru geldi buraya. Şimdi ben ne yapayım? Yemek götürmeyeyim. Meyim. Sırf ayranı, ayran için başka bardak kirletmeyeyim diye onu bitirmeye çalıştım ama o kadar kötü ki bitiremedim de şimdi. Işık çok kötü ya, bakın benim tripodum vardı. Ondan sonra ben büyük ışıklı tripod aldım. Öbürünü kullanmamaya başladım. Kim bilir nereye koydum yani, keşke şey yapsaydım. Öf, onu bulabilseydim ama yapacak bir şey yok. Bakın böyle dönüyorum, arkam gerçi o kadar da kötü değilmiş. Şimdi oyran döküyoruz. Şuraya koysam nasıl olur? Olmaz. Olur mu? Uf ya. Çalkalamadım da. Canım çok çekti, ne yapayım ya? Ayran sevin. Cidden sevin ya. Çok güzel, insanı çok ferahlatıyor. Bakın şu tripodu aldım. Öbürünün değerini bilemedik. Bunu her yere taşıyamıyorum sonuçta ama. Ne yapalım? <sighs> Çıkmama beş dakika kaldı ya. Ben güneş kremi sürmedim. Ben güneş kremi sürmeye gideyim. Video çok kısa olacak farkındayım ve videoda hiçbir şey yapmadım. Konuştum sadece galiba. Ama uf, olmayan gıdım çıkıyor şuradan tuttuğum için yani. Bakın normalde çok yok. Yani böyle tuttuğum zaman yok. Her neyse. Yorum yazın. Yazın. Yani kötü de olsa, iyi de olsa yazın. İşte bir iki kişi mi ne şey yazmıştı. Bir saniye. Hatta daha ilk videomda işte sesin çok dinlendirici falan yazılmıştı. Bundan önceki videomda işte hani daha çok videolar çek falan yazılıyor da yani çok izlenmiyor. Tamam izleniyor yine, o kadar kötü değil. Yani video atmaya başlayan biri için kötü değil ama hem çekecek şey bulamıyorum hem zaman bulamıyorum. Yani insan aslında her türlü çekebilir ama rahat mı olamıyorum anlayamadım ya. Çok konuştum videoda. Sırf konuştum, yapacak bir şey yok. Şapka taksam mı takmasam mı karar veremedim ya. Şimdi taksam saçım bozulacak. Şöyle göstereyim. Ama çok da kötü durmuyor sanki de. Üf, bilmiyorum ya. Of, kesin sesim düzgün gitmedi var ya. Böyle oldu da neyse takayım, zaten yürüyerek gideceğim.
Hiç yakıştıramadım gri ile maviyi şu an. Ne yapalım? Ben çantamı alıp çıkıyorum. Bavulumu. Cidden bavul gibi. Ama sığmıyor hiçbir şeyim. Ne yapayım da ben eskiden çantada kullanmıyordum. Gidiyorum. Videoyu da burada kapatıyorum. Gerçi yo giderken de belki çekerim. Siz yine de kendinize iyi bakın. Dur bir saniye öne alayım. Sanki hiç konuşmamışım gibi ufak bir konuşma yapayım. Kendinize iyi bakın. Eğer videoları beğeniyorsanız ya da bir video istiyorsanız yani çekebileceğim ya da çekmeye çalışırım. Yazabilirsiniz. Ya da kötü bulduğunuz bir şey varsa onu da yazabilirsiniz yani. Üf, ben haftada bir video atmak istiyorum ama olmuyor her seferinde. Bir de şimdi ben hep böyle bir şeyler yaptım ondan sonra konuştum falan ya, onları yaparken de konuşmak isterdim ama maalesef yani ışık o kadar kötü ki keşke küçük ışıklı tripod alsaydım ya. Eğer videolarım çok izlenmeye başlarsa onlardan alabilirim. Çünkü şimdi yeterince tripodum var zaten. Gidiyorum ben. Yolda da çekerim belki. Bay bay, kendinize iyi bakın. Şapkamı değiştirdim. Hava da o kadar sıcak değilmiş. İyi yani. Gidiyorum şimdi. Bay bay.